Bazen kalbinizin manevi huzursuzluğu asla geçmeyecekmiş gibi hissedersiniz. Tüm dualarınızın havada kaldığını, tüm çabalarınızın boşa çıktığını düşünürsünüz. İşte o an, kalbinizi saran bu huzursuzluğun bir tesadüf olmadığını bilmelisiniz. O huzursuzluğun ardında sizi uyandırmak, size bir şeyler anlatmak isteyen 9 kesin sebep vardır. Ve bu 9 sebebin ilki, Allah'ı Celle Celaluhu unutmak ve dünya hayatına aşırı derecede bağlanmaktır. İnsanın kalbi sadece yüce yaratıcıyı anmakla huzur bulur. Tıpkı bir çiçeğin topraktan ve sudan başka bir şeyle beslenememesi gibi, insan kalbi de Allah'tan başka bir şeyle huzur bulamaz. Ancak bizler bu gerçeği unuturuz. Dünya hayatının geçici nimetlerine, malına, mülküne, şanına ve şöhretine o kadar çok bağlanırız ki, kalbimizde Allah'a olan sevgiden başka sevgiler başlar. Bu sevgiler kalbimizde bir pas tabakası oluşturur ve kalbimizin onun nurunu almasına engel olur. İşte bu manevi huzursuzluk, kalbimizin bu pas tabakasından kurtulmak için attığı bir çığlıktır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda, onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O, dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki, dünya hayatına olan her bir bağlılık, ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak, dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a, Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebinden ikincisi, ibadetlerindeki huşu eksikliğidir. Namazlarını kılıyor, orucunu tutuyor, zekatını veriyor olabilirsin.
Ancak bu ibadetleri sadece birer görev olarak, ruhsuz ve kalpsiz bir şekilde yerine getirdiğinde, kalbinin manevi açlığı giderilmez. İbadet, sadece bedenin yaptığı bir hareket değil, aynı zamanda kalbin Allah'a Celle Celaluhu yöneldiği, ona sığındığı ve onunla konuştuğu bir andır. Kalbindeki bu manevi bağlantı kurulmadığında, ibadetler sadece birer yorgunluğa dönüşür ve manevi huzursuzluğun artar. Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş, o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler. Bu temizlik kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki dünya hayatına olan her bir bağlılık ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebinden üçüncüsü, helal ve haram sınırlarına dikkat etmemektir. Vücudumuza giren her lokmanın, kazandığımız her kuruşun ve kurduğumuz her ilişkinin kalbimizin manevi durumu üzerinde bir etkisi vardır. Haramdan elde edilen bir kazanç, kalbi katılaştırır ve ruhun gıdasını keser.
Tıpkı bir çiçeğin topraktan ve sudan başka bir şeyle beslenememesi gibi, insan kalbi de Allah'ın rızasına uygun olanla beslenemez. Eğer hayatımızda helal ve haram sınırları bulanıklaşırsa, kalbimizde bir huzursuzluk ve bir sıkıntı başlar. Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş, o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler. Bu temizlik kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O, dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki, dünya hayatına olan her bir bağlılık, ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak, dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a, ya Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebinden dördüncüsü, kalbinin dünyevi dertlere aşırı derecede bağlanmasıdır. Geleceğin belirsizliği, maddi kaygılar, kariyer endişeleri, sosyal statü arzusu, tüm bunlar kalbimizde birer yük haline gelir. Oysa bizler, rızkımızın ve geleceğimizin Allah'ın Celle Celaluhu elinde olduğunu biliriz. Ancak bu bilginin aksine, kalbimiz sürekli bir endişe ve bir korku haliyle dolar.
Bu endişe kalbimizi esir alır ve bizi ondan uzaklaştırır. Bu durum kalbimizde bir huzursuzluk ve bir sıkıntı yaratır. Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş, o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler. Bu temizlik kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O, dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki, dünya hayatına olan her bir bağlılık ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a, Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebinden beşincisi, nefsine, yani içindeki benlik duygusuna ve onun bitmek bilmeyen heveslerine teslim olmaktır. Nefis, her zaman en kolay yolu, en rahat seçimi ve en hızlı keyfi arar. Sürekli daha fazlasını ister. Daha fazla para, daha fazla beğeni, daha fazla konfor, daha fazla eğlence. Bu istekler bir uçurum gibidir. Ne kadar inersen, o kadar dibi görünmez olur. Nefsin bu bitmeyen arzularına uyduğunda bir kısır döngüye girersin.
Bir şeye ulaştığında anlık bir tatmin hissedersin, ancak bu tatmin hızla kaybolur ve yerini daha büyük bir boşluk ve huzursuzluk alır. Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş, o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler. Bu temizlik kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki dünya hayatına olan her bir bağlılık ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebinden altıncısı, insanlara aşırı güvenmek ve onlara aşırı derecede bağlanmaktır. Biz insanlar, bazen hayatımızdaki boşluğu doldurmak için başka insanlara yöneliriz. Sevdiğimiz birine, bir arkadaşa, bir lidere veya bir aile ferdine o kadar çok güvenir ve bağlanırız ki, tüm beklentilerimizi ve umutlarımızı onlara yükleriz. Ancak insanlar, kendi sınırları olan hatalı ve fani varlıklardır. Onlara yüklediğimiz bu beklentiler, bir gün karşılanmadığında hayal kırıklığı ve derin bir manevi huzursuzluk yaşarız. Oysa tüm beklentilerimizi ve umutlarımızı sadece Allah'a, Celle Celaluhu yüklememiz gerekir.
Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler. Bu temizlik kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O, dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki dünya hayatına olan her bir bağlılık ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a Celle ve Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebinden yedincisi, geçmişin pişmanlıklarına takılıp kalmak ve geleceğin belirsizliğinden aşırı derecede endişe duymaktır. Bizler genellikle ya geriye bakar ve keşke şöyle yapsaydım diye hayıflanırız ya da ileriye bakar ve acaba ne olacakla diye kaygılanırız. Oysa geçmiş, değiştirilemez bir tarihtir ve gelecek sadece yüce ve büyük olan Allah'ın Celle Celaluhu elindedir. Geçmişin pişmanlığı kalbi bir zehir gibi sararken, geleceğin endişesi ruhumuzu bir kafese hapseder. Bu, bizi şu anın, yani Allah'ın bize bahşettiği en değerli anın kıymetini bilmekten alıkoyar. Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş, o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür.
İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler. Bu temizlik kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda, onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O, dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki, dünya hayatına olan her bir bağlılık, ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a, Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebinden 8.si gıybet, dedikodu ve kötü söz söylemektir. Dilimiz kalbimizin aynasıdır. Kalbimiz ne kadar kirliyse, dilimizden dökülen sözler de o kadar kirli olur. Başkalarının arkasından konuşmak, onların kusurlarını araştırmak, hatta bu konulara şahit olmak, kalbimizi manevi bir zehirle doldurur. Bu zehir, bir süre sonra kalbimizde bir huzursuzluk, bir vicdan azabı ve bir sıkıntı yaratır. Tıpkı bir bahçeye atılan çöpler gibi, dilimizden çıkan her kötü söz, kalbimizin bahçesini kirletir. Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş, o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler.
Bu temizlik, kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O, dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki, dünya hayatına olan her bir bağlılık, ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sakindi. Bizler de onun bu sünnetine uyarak, dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a, Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Manevi huzursuzluğunun 9 kesin sebebini keşfettikten sonra artık o bitmeyen sıkıntının ardındaki manevi hikmeti daha net görebiliyor olmalısın. Gördün ki, o huzursuzluk sadece bir his değil, aynı zamanda ruhunun bir çığlığıdır. O seni yanlış yollardan doğru yola, kalbinin katılaşmış duvarlarından Allah'ın Celle Celaluhu sonsuz merhametine ve bereketine yöneltmek için gönderilmiş birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda kalbinin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacağını idrak edeceksin. Bu durumu bir heykeltıraşın bir mermer parçasını yontması gibi düşünebilirsin. Heykeltıraş, o mermeri en güzel şekle dönüştürmek için ona çekiçle ve keskiyle vurur. Mermer bu darbelerden acı çekebilir. Ancak bu darbeler onun içindeki fazlalıkları temizler ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte Allah da bizim ruhumuzu ve kalbimizi en güzel hale dönüştürmek için bize ağır imtihanlar gönderir. Bu imtihanlar bizim içimizdeki kibri, nefreti, kıskançlığı ve diğer manevi kirleri temizler. Bu temizlik kalbimizi daha saf, daha arınmış ve ona daha yakın hale getirir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda onun ne kadar sade bir yaşam sürdüğünü görürüz. O, dünyanın tüm nimetlerine sahip olabilecekken onlardan yüz çevirmiştir. Çünkü o biliyordu ki, dünya hayatına olan her bir bağlılık, ahiretteki makamını düşürür ve kalbini huzursuz eder. Bu nedenle onun kalbi her zaman huzurlu ve sayındı.
Bizler de onun bu sünnetine uyarak dünya hayatına olan bağlılığımızı azaltmalı ve kalbimizi sadece Allah'a, Celle Celaluhu adamalıyız. Unutma, kalbinin huzursuzluğu sadece bir his değildir. O, senin yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmen gerektiğini gösteren birer işarettir. Bu işaretleri doğru okuduğunda, o huzursuzluk artık bir dert değil, bir derman haline gelecektir. Bu dermanı bulduğunda, kalbin tarifsiz bir huzur ve bir sükunet bulacaktır. Eğer bu video kalbinizdeki bir derde derman olduysa, bu video serisinin daha fazla insana ulaşması için lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak manevi huzur arayan daha fazla insanın bu bilgilerden faydalanmasına vesile olabilirsiniz. Ayrıca yaşadığınız zorluklar ve bu zorluklardan çıkardığınız dersler hakkında yorumlarınızı bizimle paylaşarak bu yolda yalnız olmadığınızı gösterebilir ve birbirimize güç katabiliriz. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Birlikte imtihanlarımızı birer lütuf olarak görebilir ve kalbimizi huzurla doldurabiliriz.